Vay gel kardeşim açılışa. <laughs> Aynen.
Otoparktan herkese merhabalar.
Bugün herkes burada ya. Böyle kalabalık olunca heyecanlandım ben. Arkadaşlar merhaba.
Aleykümselam.
Eren Tekin, kendisinin bir YouTube kanalı var.
Merhaba abi, aleykümselam.
Bizden eski olmasın, o da eskidir. Makinasıyla gelmiş. Sinem dedi çizgi göster biraz.
Yine getirdik.
Arkalı önlü gidelim dedi.
Bak hareketlere bak. O zaman pistte görüşürüz.
O zaman <laughs> piste.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam. Ve diğer yanımda da Ferit kardeşim var. Ferit'le daha önce de hep muhabbet ediyorduk. Zaten kendisi de CNC işleri yapıyorlar. Oradan da bayağı bir muhabbet ettik. İşte jet skisi var. Jet ski ile Osman Gazi Köprüsü'ne falan gidiyorlar. Dedim beni de götür oralara. Ama sattı jeti.
Aynen sattık abi yani.
Ama varsa çıkalım gezelim seninle.
Tamam sana zaten sözüm var.
Kiralayalım yani.
Tamam sana zaten sözüm var. Kesin hem de en güçlüsünden bulacağım.
Tamam.
Bir şekilde ayarlayacağız.
Feritlerin ekip modifiyeci. Hatırlıyor musunuz biz dumanlı bir PD160 çekmiştik. Ibiza Cupra. O ekip bu ekip arkada şimdi.
<laughs>
<laughs> Orada sahibi. Artık dumansızmış. Bu da Ferit'in Fabia VRS'i. Neden VRS biliyor musunuz? Victory Rally Sport diye geçiyor. Çünkü Ford'da da RS olduğu için böyle bir yasal olarak V takısı koymak zorunda kalmış Skoda.
Aynen.
Onun için VRS ama RS de kullanıyor aslında. Artık bilmiyorum. Sonra hallettiler herhalde Ford'la aralarında. Kaç kilometrede?
66 binde. Hı hı.
66 bin. Çok temiz zaten yani böyle kuğu gibi.
Aynen.
Bir de şey, Fabia RS'ler hiç belli etmiyor gücünü dışarıdan. Hani normal baksana abi bu 1.2 TSI mı falan derler.
O öyle. <laughs> Aynen. MPI diyorlar.
Ha, MPI'ler vardı, ne kötü motor o da ya.
<laughs> 1.4 MPI. <laughs> Aynen.
Bir şey olmaz gerçi. Hiç öldüremezsin o motoru.
Yani genelde aile aracı işte. Tüp takıyorlar, biniyorlar.
Burada Fabia VRS'imiz 180 beygir, 250 Nm torku var. Aslında Polo GTI'ın Fabia hali. Hani ağırlık farkları falan çok minimal. Böyle 0-100'ü Polo'nun bir çıt daha iyi galiba.
0 yüzü Polo'nun 7.1 galiba. Bu da 7.3.
Bu 7.3. Niye acaba 0.2'lik nereden geliyor?
7.3 evet. Bilmiyorum. Bir tık daha ağır galiba.
Şey yazılımı falan mı acaba? DSG yazılımı falan mı acaba fark ediyor?
Sanmıyorum aslında ama pek bir bilgim yok.
Şimdi burada güzel bir detay var. Dedim ya Ferit CNC işleri yapıyor diye. Kendi disklerini böyle papatya biçiminde CNC'de işlemiş. Bir de böyle çentikler atmış. Nasıl peki, piste falan daha önce kullanmadın değil mi?
Yok, kullanmadım. Şimdi işte sen bakacaksın tadına.
Kötüyse söylerim ama.
Tabii ki de söyle abi, yani sorun değil.
Çünkü şimdi delik deliniyor. Evet, mesela bunların delikli disk üretirlerken de deliyorlar ama CNC'de deliniyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Malzemesi ona göre, dökümü ona göre oluyor.
Tabii ki de. Ya önemli olan aslında yapılan işlem aynı. Bendeki makineler tabii onlar da deliyor.
Onlar da deliyor.
Yani ben hepsinin Wilwood, Brembo, bütün fabrika videolarını zamanında böyle araştırıp bulmuştum. Delikler aynı şekilde deliniyor. Yalnız tabii ki de atıyorum Brembo'nun malzemesi tabii ki de daha kalitelidir. Benim yaptığım işlem de Delikler hiçbir şekilde içindeki bayraklara, yani bayrak dediğimiz diskin soğutma kanallarına hiçbir şekilde değmiyor.
Soğutma kanalları.
Ben bunu zaten kendim tasarımcıyım. Bunları ilk başta çiziyorum. Çizdikten sonra işlemi alıyorum. Ondan sonra herhangi bir şekilde ne zayıflatma ne bir şey hiçbir şekilde olmadı.
Çok merak ediyorum. Çünkü araba standart.
İnşallah
Önde 280 milim disk var.
288. Hı hı.
280, arkada da 238 gibi bir şey.
Aynen.
Normal standart frenler aslında. Şöyle motorumuza bakalım. Bu arabanın ama seceresi yüklü, değil mi?
Hı hı. Aynen. <laughs>
Eski sahipleri de burada. Polo GTI'de amortisörlü kaput var mı? Belki oradan.
Yok galiba.
Bunu kaldırınca ne geliyor altından?
İşte Volkswagen geliyor mu bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum, hep o muhabbet var ya.
<laughs> Merak ediyorsun aynen.
Bu motor hem supercharger'lı hem şey turbo mu yoksa sadece?
Evet. Evet.
Değil mi?
Hem turbo hem turbo hem supercharger.
Twin Charger'lı.
Supercharger alt devirleri destekliyor. Tam devirlerini bilmiyorum ama orada elektronik bir şey var, klepesi var.
Evet.
Turbo girmeden önce o giriyor. Ondan sonra turbo giriyor.
Yani aslında zamanın ötesinde bir motor. Ya biraz tabii böyle sıkıntılı mıkıntılı oldu.
Evet, o zamanlar. Hı hı.
Yağ yakma problemleri falan vardı.
Evet. Sekman kırma genelde, evet.
Segman kırma.
Evet.
Ama potansiyelli bir makine yani.
Evet, potansiyelli yani yükleyenler de var. Birkaç abimiz var böyle bayağı bir güçler elde etti.
Tabii. Bu sonra CTH-A'lar geldi. Onlar turbolu sadece.
Evet. Yok, o da aynı motor.
O da mı Twin Charger?
O da aynı. Evet, birkaç iyileştirme var. Yani yağlama sisteminde birkaç iyileştirme var diye biliyorum sanırım. Bir de şanzıman beyni herhalde bir değişik.
O zaman turboya dönen sonraki 1.8 olan mı sadece turbo?
Evet, 1.8'ler galiba sadece turbo.
Değil mi?
Orada twin charger yok.
Tamam, okey. Ben onunla Ibiza'yla kafam Ibiza'ya gitti.
Hı hı. Bu motor şeyde 160'lık var.
Evet.
180. Yani iki tip olarak da şey yapıyor. Golf 5'ler falan 160. 170'liği de var bu arada.
Şeyi ne güzel, filtre yeri ne güzel hemen burada.
Hı, evet. Direkt oradan alabiliyorsunuz.
Aslında buraya böyle yağ soğutucu bile yapılır ha. Bir sargı yapmışsın downpipe'a.
Evet, o ambiyans sargı.
Ne var arabada, var mı bir şey?
Stage 1 yazılım var. DSG yazılım var Stage 2. Buji bobin var. Başka da bir şey yok. Downpipe var işte 70 mm. Ortada spor susturucum var. Varex falan pek sevmiyorum ben. Güzel bir homurtu sesi var. Bir de kasmıyor makineyi.
Güzel. Vallahi süper. O zaman bizi piste çağırıyorlar. Biz bir bakalım, bir gazlayalım nasılmış.
Tamam. Bence <laughs> tamamdır.
Piste görüşürüz. Evet Ferit. Ne zamandır çekecektik çekecektik.
Aynen. Bugüne kısmetmiş.
Direksiyon bayağı ağır ha.
Evet, biraz sıkı. Polo GTI'lere göre de sıkı. Cupra'ya göre de sıkı.
Geçen Egea Cross vardı. Onda City modu var biliyorsun.
Evet.
Şey böyle tek parmakla döndürebiliyorsun.
Ya. Ama hızlanınca galiba bir tık sertleşiyor o.
Anında yani 2 kilometre yap anında sertleşiyor.
Hı hı. Yoksa onunla kaza yaparsın.
Sadece durağında çevirmek için.
Hı hı, evet.
Pist ortamı güzel ya.
Güzel. İlk kez çıkıyorum, ben de görüyorum.
Pisti seviyoruz.
Ben yarın kendim çıkacağım bir de eşimle.
Ha, eşinle çıkacaksın.
Evet. Seninle çıkmam güzel bir eğitim oldu benim için.
Harika.
İyi kurumuş da pist.
Hı, evet.
Şöyle ufak ufak şunları geçelim. Bunda sen XTS yazılımı mı yaptın?
Evet, XDS herhalde orada frenler devreye giriyor sanırım abi bağımsız olarak.
Olabilir.
Süpermiş ya.
Pist iyidir. Bakayım çekiyor mu? Ha, biraz çekiyor hissiyatı var.
Hmm. Yorumlarını bekliyorum senin.
Düze gelince hemen araba daha iyi yürüdü. Sanki virajda bir şey tuttu gibi.
Evet. Şey herhalde iptal ama ESP şey ama herhalde tutuyor yine ufaktan.
Belki de. Sanki ESP biraz tutuyor gibi.
Olabilir. Ama bu kadar iyi tutacağını düşünmüyordum açıkçası arabamın.
Tutar tutar.
Nasıl peki gidişi falan?
Gidişi güzel vallahi, özlemişim.
Aslında hava da güzel, serin.
Hava zaten tam tur atmak için ideal. Type R'la yürüyelim.
<laughs> Aynen.
Kaç çeviriyor normalde?
6500 ben vites atıyorum. Ondan sonrası dolu yani boş dönüyor. Stok turbo falan olduğu için. Type R da yakıtlı.
Type R pisti bilmiyor galiba.
Evet.
Burada yakıt değil bilek konuşuyor.
Ben normalde böyle yan koltukta biraz çekinirim ama sen gerçekten abi böyle bir profesyonellik yok.
Eyvallah. ESP tutuyor.
Tutuyor mu? Evet, hissettim ben de.
Tutuyor. Bak şimdi düze çıkınca
Ne diyorsun?
Güzel, fena değil. Güzel, hiç fena değil.
Motül'ün 5.1 yağını da koydum. Onun kaynama derecesi 330 derecelerde civarı falan.
Aha.
Onun da etkisi var bence.
Buralarda hafif yanıyor, bir de kafa açıyor.
ESP tutuyor, evet, ışık yanıyor. Yandığını gördüm.
Kafa açıyor, gördün mü?
Evet.
Bu tur soğutalım. Ya şöyle tabii. Bu klasik vag grubunun böyle şeyi var. Hani nasıl anlatayım? Hissiyatsızlığı. Direksiyonla arabanın ne yaptığı böyle çok örtüşmüyor.
Hmm.
Bunda da biraz onu hissediyorsun tabii. Ama dönüyor yani, gidişi iyi.
Evet.
Çeviriyor araba bayağı.
Vallahi ben açıkçası hiç bu kadar performans yani sergileyeceğini düşünmüyordum arabamı. Sonuçta yay falan yok arabada. Tamamen orijinal yürüyene.
Şöyle iyi dönmesi hiç fena değil. Ama ufacık gaza dokundun mu hemen açıyor kafayı.
Açıyor mu? He.
7 ileri.
Hı hı, evet, 7 ileri.
7. viteste 120'de kaç yapıyor? 2500'ler gibi.
2500'de gidiyor aynen.
Frenleri böyle biraz yorulacakmış ifadesi verdi şu arkada ama yani diskler hani hissiyatı falan güzeldi.
Hı.
7000 çeviriyor.
Hı hı. Biraz ama şey ben yanda hissediyorum. Biraz düşüyor 6500'den sonra.
Evet. Bak burada kafadan açıyor.
Evet. Fark ettim.
Kilit çok da çekmiyor aslında.
Hı hı.
Hani mekanik kilit gibi işlemiyor.
Hmm. Orada direkt açmadan yani çok rahat girebiliyorsun mekanikte o zaman.
Tabii.
Hı.
Burada işte biraz daha çekmesini istiyorum. Çekmiyor. Hadi hadi. Düzdeyken tam gücünü veriyor.
Hı hı, evet tam evet düzeldiği zaman veriyor. Bırakıyor yani herhalde, evet.
Evet, burada gazı bırakıyorsun.
Bırakıyorum.
Aynen aynen. Çünkü gidiyor.
Sarıyor çünkü.
Gidiyor salıyor kendini aynen.
Aynen. Burada gazla dengeliyorum.
Evet.
Çok kafayı sokmak istemiyor.
Arka ESP tutmasa arka gelecek he. Onu hissediyorum.
Gelebilir.
Onu hissediyorum ben. Soğumada galiba Porsche. <laughs>
Biraz erken fren yaptım. Frene çok güvenemedim. Acaba dedim biter mi? Dibe iner mi diye. Nasıl?
Abi ya senle harika ya gerçekten.
<laughs> İyi, arabada korudu yani, 130 129 oldu.
<laughs> Evet. Şimdi o da gördü. Ben onu takip ettim.
Bir de ama ikinci tur neredeyse bu.
Hı hı, evet evet.
İki turdur atıyoruz. Şimdi biraz soğutalım.
Hı hı.
Frenler iyi. Bitmedi.
Hı. Sevindim.
Biraz bir çıt şöyle. Hani bir çıt işe yaramış senin yaptığın şey. Bana öyle geldi.
Ya ben abi
Ben korktum, demin korktum. Geç erken fren yaptım.
hı hı.
Dedim biter belki ama çünkü biraz hissiyatı geldi böyle.
Hı hı.
Dibe yaklaştı fren. 2.39 gördüm ben.
Evet, 2.39 59.
Daha döner tabii. Şimdi sen kaç kilosun?
Ben 100 kiloyum.
İşte ben de 85. 100 kilo fazlamız var.
Evet.
100 kilo bayağı fark eder.
Tabii hele bir de bu araba da çok fark ediyor abi.
Eder.
Yani şimdi hacimden dolayı ben çok fark ediyorum. Mesela yanıma benim biri otursun, arabanın gidişi direkt değişiyor.
Değişir.
Yani sarmıyor bile yani. Hani düzgün asfaltta sarmıyor bile.
Tabii. Kullanımı rahat arabanın.
Evet, biraz daha aileye yönelik bence yapmışlar bu arabayı. Çünkü kendi sınıfında en geniş araba.
Evet. Yüksek şey, tavan yüksekliği efsane.
Evet, tavan yüksekliği aynen aynen.
Ya işte kapı bununla yapacaksın. İşte Megane Cup falan yapıyoruz ya.
Evet evet.
Bu olacak. Öf. Muhteşem olur.
Yok, fren var hala. Frenimiz var hala.
Ben ya bu diske o işlemi yaparken abi komple orijinallik ne ona yönelik yapmaya çalıştım. Hani hem zayıflatmadan hem de ya biraz da tabiri caizse Apache işi olmadan.
Aynen. Güneş gözümü oydu.
Delik çapları bile delik çapları bile plan proje içerisinde yani.
Araştırdın. Ne doğru tabii.
Değişiyor, delik çapları değişiyor bu arada. Hepsi aynı çap değil. Ortada balatanın tam ısındığı noktanın çapta yani açıda oradaki delik çaplarını biraz büyüttüm.
Aha. Mantıklı.
Oto kanallarda zaten o ısındığı zaman balataya toz yapışıyor.
Aha.
Balataya. Diskle arasında böyle kaygan, hani normalde tutmamasının nedeni o aslında.
Tabii.
O kanalları da tozu o atsın diye, yani yanan ya da böyle.
Tabii delik onun için aslında soğuması, tabii ki soğumaya da etkisi var ama tozları atsın diye, yoksa deliğin aslında dezavantajı da var.
Hı hı.
Niye? Balatanın toplam alanını azaltıyorsun aslında.
Tabii ki de, tabii ki de, evet, evet.
Onun için hani çok da böyle şey yapmayabilirler. Hani önermeyenler de var. Onun için böyle kanallı yapıyorlar mesela.
Aynen kanal, evet. Birkaç taktik öğrendim bu virajı
Bak buraya böyle keseceksin ama kafası dönmüyor işte.
önceden.
Çok tatlı bir aile otomobili. Hem güçlü hem bagajı osu busu var.
Evet, evet. <laughs> Aynen, aynen.
Tamam, daha ne istiyorsun?
Zaten benim bu aracı eşim de kullanıyor. Geçenlerde de hatta bir sahilde, Maltepe sahilde bir arkadaşlar durdurdu. Biraz da böyle hızlı kullanıyordum. Şey dediler ya abi bu nasıl bir Fabia ya falan <laughs> diyorlar.
Nasıl? <laughs> Bu Fabia çılgın Fabia.
Aynen. <laughs> Genelde de pek bilen de yok şey bu vRS serisinin Fabia'nın.
Tabii. Tabii. Az da var Fabia RS.
Evet, ya yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de 32 ya da 33 adetmiş sanırım. Yalan olmasın.
Doğrudur.
Öyle bir duyum almıştım. Yıllardır da hep peşindeydik yani. Hep seviyordum ben. Hem dört kapı hem aile hem de hızlı gitsin.
Takip ediyordun yani.
Çok takip ediyordum ya çok. Gerçekten bu zamanlara kısmet oldu.
Amortisörler bu arada sıkı. Yani araba kendini bırakmıyor.
Sıkı, evet, çok sert. Ya binen herkes öyle diyor yani. Hatta abim çok böyle kullanmayı sevmiyor. Diyor ki çok sert araba ya, ben sert sevmiyorum.
Şey iyi oturuyor ya, iyi basıyor araba.
Hı hı, evet. Evet.
Süspansiyonları hani arabanın gövde şeyi falan gayet iyi ama his yok. Vag grubu işte.
Hı, evet aynen. Hep diyordun zaten videolarında diyorsun.
Klasik. <laughs> Ve hep dediğim şey.
<laughs> Aynen.
Ya bir Ford'a bin, bir i20 N'e bin, anlayacaksın ne demek istediğimi.
Hissiyat yok.
Tabii onlarda mekanik kilit falan var.
Hı hı.
Hani bir şey de demiyorum. Sonuçta bu daha standart bir araba.
Evet.
2.35'ini kullanmıştım bunun. Harika arabaydı.
Evet bahsettin. İyiymiş.
Bu da 2.40 ama X-Drive.
O X-Drive aynen. O yüzden biraz tutuyor.
Bakalım takip edebilecek miyiz 2.40'ı?
Aynen. Düzlükte takip edemeyiz de bence virajda sen bırakmazsın.
Virajda alırız ifadesini. Buralar biraz ıslak.
Evet. Onun da etkisi var değil mi?
Evet.
Ya hissediyorum gazla dans ediyorsun.
Evet.
<laughs> Virajda gazı bırakıyorsun, gaza basıyorsun. dsg yazılımın farkını anlıyor musun bilmiyorum ama çok çok hızlı atıyor.
Hızlı.
Eski haline göre çok hızlı atıyor.
Aç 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 aç. Ha, şimdi verdi gücünü. Tüh, trafiğe denk geleceğiz.
Aynen. Kötü oldu bu. Bu viraj da senin çok hızlı girdiğin bir viraj. İşte bak burada yolu bilmek çok önemli ya.
2.40 kopamadı ama şimdi gidiyor.
Evet ben kopamıyorum. Düzde kopuyor abi. Ben dedim yani virajda sanmıyorum. Çok frene basıyor görüyorum. Frenin durumu nasıl?
Biraz yorulma başladı. Hissediyorum.
50 saniye daha hızlı oldu bu.
0.5 değil mi?
Aha evet 0.5.
Bakalım transponder ne verecek? Evet, bizim turlarımız yeter. Daha da atmaya gerek yok. Yani aslında buna VAG grubundan bir kilit milit ayarlansa acayip zevkli olur biliyor musun?
Yapılıyor mu bilmiyorum aslında yani.
Mesela Scirocco'ya falan.
Hmm.
Böyle Scirocco'nun kilidi milidi oluyor mudur acaba?
Bunlarda kilit var mı bilmiyorum. Aslında olabilir mi ya da yani yapan var mı hiç duymadım.
Çünkü elektronik kilit işe yaramıyor.
Aynen ben düşünmüyordum zaten yarayacağını ya.
Yani ya da bundaki yaramıyor.
Yani
Çünkü şimdi Golf'te falan da var. Golf R'da falan da var.
hı hı.
Onlar mesela ya da Ibiza Cupra'da onlar daha çekiyor hakikaten. Ama bunda çekmiyor.
Belki de şey oranı var mı peki? Çünkü ben gizli özellik açarken bu XDS'yi açtık.
Aha.
Orada oranını gördüm. %30 yaptılar. Atıyorum mesela
Ha. Vardır.
öyle bir şey vardır. Ben onu soracağım ya.
Vardır.
Çok merak ettim.
Vardır.
Çünkü yani dediğin Cupra bununla aynı yani. Her şey aynı.
Değil mi? Aynı şey aynı.
Evet aynı.
Cupra'da sanki daha çekiyordu. Öyle hissediyorum.
Benim için de çok iyi bir eğitim oldu. Yarın çıktığımda aynen tanımış oldum.
İyi, sen de pisti yarın tanımış oldun çıkmadan.
Evet. Bir de birkaç virajda fark ettim. Yani düzlükte viraja yakınken yavaşlıyorsun. Yani ben hep şey düşünüyordum.
Evet. Trail
Önceden yavaşlama diyordum da hiç öyle yapmıyorsun. Evet, o çok mantıklı.
yok şeyde şimdi Megane'da yarışırken tam Apex'in içinde bam diye yapıp 3'e atıyorum ama bunda çok yemedi o mesela.
Hmm.
Bu çünkü böyle bir saçmaladı. O şurayı diyorsun.
Evet. Evet. Aynen orası.
Virajın tam Apex'te bam diye küçültüp bunda çok yemedi. Megane tabii daha rigid, cage falan olduğu için bu biraz bükülüyor.
Hmm. Evet doğru. Kasa burkuluyor aynen doğru.
İyi, araba hiç kondisyonunu kaybetmedi. Gayet şu an sağlıklı, güzel yürüyor. Frenler de dolu hala. Yarına sana da kalsın.
Hı, aynen. <laughs>
Hanımla. Stok candır ya.
Sokay iyi abi bak ben de öyle seviyorum.
Bak modifiyeli arabayla bazen bunu bile yapamıyorsun. Bak 500 beygir getir, yarım tur dönemiyor.
Hmm.
Yani ısınıyor, çatlıyor, patlıyor.
Evet.
Bak abi bizde ip gibi.
Aynen. Ben zaten bunu seviyorum abi. Stage 1 yazılım.
Bu abi stok candır.
Yani olay bu ya.
Modifiye pişmanlıktır. Car for Track'e selam olsun.
Evet bence de.
Havanın tabi böyle serin olması da çok avantaj.
Evet çok güzel.
Hiç terlemedik etmedik.
Aynen. Yoksa burada herhalde sırılsıklam olurduk. <laughs> Ben motordan biliyorum.
Yani sıcakta sıcakta tabi.
İyi abi ya arabam maşallah hiç bitti. Tek tık tık demedi ya.
Maşallah güzel güzel.
Ferit'cim teşekkür ederim.
Abi ne demek ya?
Keyifli bir Fabia turu oldu.
Evet.
Fabia'yı da gördük.
Sayende. Ben de kendi arabamı görmüş oldum gerçekten.
Vag grubunu tekrar bir hatırlamış olduk.
<laughs>
Kaç yaktık acaba?
Ne zaman istersen.
20.6.
Ya 20 o anlıktı.
<laughs>
Çünkü ben beklemiyordum onu. <laughs>
Consumption 1. Şey işte bu pistin ortalaması.
Hı hı, evet. Ama şehir içi abi normal ben kullandığım zaman çok böyle sert kullanmıyorum zaten. 6.2 6.3 yakıyorum şehir içi.
Süper. Şehir içi hem de.
Hı hı, şehir içi evet.
Çok iyi.
Şehir dışı 5.5'a kadar düştü.
Çok iyi. Hakikaten çok iyiymiş.
O da ölü kullanmıyorum yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Ferit'e teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bir inip frenlere bakalım, lastikleri ne durumda.
Tamam aynen bakalım.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.